Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni karakter Gale'yi deneyeceğiz.
Don't blame me. I just work for Mr.
Şöyle.
P.
Arkadaşlar Mr. P diyor.
Slow and steady wins the race. <laughs> I might be slow, but I can sure make it snow. <laughs> Wowza! Slow and steady wins the race.
Bunda diyecek.
<laughs> What does this button do?
Bunda diyor.
Slow and steady wins the race. <laughs> Old Gale's still got it. <laughs> Hold on to your hats. Off I go. Slow and steady wins the race. <laughs>
Dur.
Hold on to your hats. Don't blame me. I just work for Mr. P.
Arkadaşlar gene dedi. Gene dedi. Mr. P diyor. Mr. P ile arkadaş arkadaşlar.
Hey!
Mr. P ile arkadaş. Aha yeni oyun geldi. Bakalım. Bakalım bir. Arkadaşım burada. Benim arkadaşım var. Aselsin arkadaş. Arkadaşlar. İdare eder güzel. Şöyle dur arkadaşlar. Şöyle bakın.
That's how I roll.
Buna da ses geldi. Mesela bakın arkadaşlar, buna bedava verdiler.
I play ball.
Ondan sonra ne yapalım, neydi? Pem var.
Not tough enough.
Şimdi ben arkadaşlar bu onun görevi var. Şu an bir maçta 54.938 hasar verdim adamlara. Arkadaşlar. Yani daha deminki maç değil de.
Live strong as the mountains.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar babam da yanımda. Sesi babamın da ama. Durun biraz arkadaşlar. Sesini kısayım bari de. Daryl gelsene buraya. Kronomatik. Öl. Arkadaşlar. Oraya ne zaman sığındı Penny? Ben oradaydım oğlum. Neyse Poco'nun da yüzü değişmiş. Onu göstermeyi unuttum arkadaşlar. Maçtan sonra gösteririm.
Şöyle bir ulti doldurayım da ben. Çok iyi olur. Şurada doldurayım 2 dakika. Hesaplaşma oldu arkadaşlar. Arkadaşlar çabuk hesaplaşma oldu. Şuraya bir ulti.
One shot.
Tabi ortalarsa.
One breath, one shot. There is no end, only new beginnings.
Arkadaşlar ilk maçımızdan ikinci olduk. Şöyle arkadaşlar. Rütbe skoru falan filan.
I am guided by the spirits.
Oyun yani güncellemesi bayağı iyi olmuş. Bayağı mı bayağı arkadaş. Bu neymiş? Yalnız bakıyorum da çok fazla bir şey yok yani oyunda. Şöyle arkadaşlar göstermeyi unuttum. Sadece böyle, sadece şöyle Poco. Sadece yüzü böyle olmuş ama. Yani arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Yani burada Gale var, yeni karakter, ya kutudan çıkacak ya bunu alabilirsem arkadaşlar. Ve onun için 170 taş çekmeliyim. Arkadaşlar ya. Galem olmasını isterdim. Ama maalesef ki yok.
Dur. Bakalım. He, büyük kutuymuş. Aa, arkadaşlar harbiden değişmiş. Savaş günlüğünün şeyi değişmiş mesela. Gelin arkadaşlar göstereyim. Savaş günlüğüne bakın. Gördüğünüz gibi o değişmiş. Dur bir bakalım şunları. Bu değişmemiş. Hiç değişmemiş arkadaşlar. Ben oynamak isterdim ama.
They well together.
İlk önce ben bir arkadaşlar boyla
I am guided by the spirits.
180 kişiye hasar verebilirsem güzel olacak. Aa, artık arkadaşlar hızlı hızlı ulti doluyor. Böyle bakmıyorum. Şuraya mı atmak istiyorum? Attım gitti. Bir daha dolduruyorum. Arkadaşlar Poco yakalandı şimdiden.
Only know beginnings.
He, bedava enerji. Bedava enerji mantığı arkadaşlar. Adam enerji katıyorken ben burada duruyorum.
One breath, one shot.
One shot. Öldü. P.
My mind is clear.
Ey. Neyse adamlar 8 enerji olmuş. Arkadaşlar. Yani bunda da 85.000 olduk yani.
We must fight for peace.
Hadi bir tane daha dolsun da Brawl Pass. Onu da bari etkinleştireyim Brawl Pass'im varken. Oh mis. Ücretsiz. Ya Gale ya. Yeni rozet Gale.
Genel rozet. Arkadaşlar. Hayır. Ben o mega kutuları falan açmam lazım ya. Kesin ondan gale çıkardı ya. Şu an çok üzüldüm. Aa, 10. da mega kutu varmış. Bugün ben o zaman 10'a kadar gelirim. Çok kolay. Şunu seçiyorum ben. Bunu da oynayalım bari ya. Savaş topunu bir yapalım arkadaşlar bari.
Live strong as the mountains.
Şuradan görev yapalım. Mortis değişmiş herhalde arkadaşlar.
There is no end, only new beginnings.
Ama biraz yani. Çok değişmemiş.
I fight for my ancestors.
Ve şuraya bir kurdum. O siz oradan gidip ulti doldurabilirsiniz. Aha, aldım şunu. Kapat. Anne.
There is love.
Arkadaşlar ya. Benim amacım adam öldürmek değildi ki. Yenmek değildi ki.
Live strong as the mountains.
180 tane işte ne güzel şey yapacaktım. Şuraya bir ya yenmek değil oğlum benim amacım.
There is no end, only new beginnings. Fly like an eagle.
İyi bu. Ama ben işte 180 bin vurmak istiyorum adamları. Adamlar kalsın da siz ölün. Ben bir adamlara vurayım.
There is no end, only new beginnings.
Ama <laughs> gol atamıyor. İyi oluyor ya.
We must fight for peace.
Yani hep görevim varken sinir oluyorum böyle şey yapmalara ya. Şuraya bir öte. Ağla bebeğim ağla. Ağla oğlum, ben varım orada da. Neyse 1-1 oldu.
The spirits are calling my name.
Yenecektik az kalsın. İki attırdım. Aa. Oğlum benim amacım yenmek değil.
I am blessed by the spirits.
Neyse 105 bin yaptık en azından ya. Aa, kutumuz da doldu. Bir de üstüne arkadaşlar gale çıkıyormuş. Mis.
Time to take care of the weeds.
E. B. Arkadaşlar ya. Oo, bu niye arttı la?
Kesin mega kutuda da artacak lan. 150 olacak. 100 bin olacak ulan, 100 bin. Nihan1.com Hayat günür. Üf ya. Ya ben bu akşam arkadaşlar videoda şuraya gelebilsem 7'ye yeter. Neyse arkadaşlar, ben 7'ye kadar gelip geleyim bir. Evet arkadaşlar, 5'e kadar geldi, 4'e kadar geldim. Bo'nun görevini bitirdim. Şöyle göstereyim. Brawl Pass'ta mı neydi? Görevlerde miydi? Heh.
This one's on the house.
Şuradan Bo gitti gördüğünüz gibi. 6 maç kazanacağım şimdi Dyna ile. Bunun da görevini yapıp geleyim arkadaşlar. He he. Hadi yorumlara yazın. Hadi bakıyorum. Yazdınız mı? Tamam. Bakıyorum arkadaşlar. Ve bak tam göremedim. Heh, şimdi yap gel demişsiniz. Ben hemen yapıp geleyim. Arkadaşlar yapamıyorum.
Awfully sorry.
Vali'nin görevine 12 düşman yok et. 4 3 6 9 12. Toplam 3. 3 kere bir takım öldürmem lazım arkadaşlar. Şimdi
New customers.
onlardan bütün hepsinden bir tane öldürmem lazım. Ölmeyin. Ne olur ölmeyin.
Awfully sorry.
Bu bizim Mortis'e bak. Şu sağ. Hayır.
It's been a pleasure. Another round.
Şuraya bir ulti atalım. Tam bu iş bende. Attım. Trick shot. Trick shot'ımı yersiniz öyle. Aa, 3 düşman yok etmişim bunda.
New customers.
Şöyle bir daha girelim. Ay, arkadaşlar.
I'm ready to serve.
Neyse.
Bu görevi de yapalım da bari videomuzu da bitirelim.
Happy to serve.
Son bir maç oynayacağız arkadaşlar nasıl olsa.
Lovely.
Çünkü arkadaşlar video o kadar uzun oldu ki.
Another round. This one's on the
Resmen bütün herkesi geçecek.
Another
15 dakika falan filan oldu arkadaşlar. Aslında öyle değil benim videolarım.
Another round.
Bir tane 20 saniyelik oldu arkadaşlar.
Been a pleasure.
O çok fena oldu. İnanılmaz fenaydı ya.
New customers.
Onu da izleyin. Kanalımda koyacağım arkadaşlar. Oh kapak. Şimdi yürüyün. Aa, iki kişi mi yok ettim ben?
Ready to serve.
Durmam. Ya bu kadar da uzun olmaz ya. Neyse. Son 6 düşman yok et diyordu.
Ready for another?
5. Yok, 12 düşman ne abi ya. Ya durdurup video yapsam. Dur arkadaşlar, ben durdurup bir yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videoda 6'ya kadar geldik. Şöyle mega kutuya kadar gelemedik ama. 20 taş var. 10 taş var. Yani ben buradan bitireceğim. Yani bayağı bir elmas toplayacağım. Sizlerle birlikte kutu açacağız falan filan işte. Nasıl videom neyini sana? Bu ne acaba? Oo. Neyse arkadaşlar, videomda sonuna geldi. Bu video 500 like. İşte 500 diyorum ya. 10 like, 10 abone gelirse bu tarz videolar daha fazla gelir. Arkadaşlar bye bye.